Yılan balığı hantal olduğu için, iri bir kütlesi olduğu için avlarını seri olarak yakalayabilme şansına sahip değil. Bazen baygın taklidi yaparmış, bazen hasta taklidi yaparmış, bazen de ölmüş taklidi yaparmış. Düşmanlarının gelip yaklaşmasına izin verirmiş. Hatta bazen ufak ufak ısırık almalarına da müsaade edermiş. Ondan sonra ise yaptığı son hamleyle düşmanlarını tamamen bertaraf edermiş. Kıymetli dostlarım, bana bunları yapanların ufak ufak ısırık almalarına izin veriyorum. Onlar ısırık almaya devam etsinler. Ancak size söz veriyorum. O ısırıklarda kopardıkları midelerine gitmeden onların gırtlaklarından onları çıkarıp alacağım. Size söz veriyorum. Ben sizi bu dünyada da dünyada da mahcup etmeyeceğime söz verdim. Size ikinci olarak da şunu söyledim. Beni severseniz başınıza hep bela gelir. Çünkü ben çocukluğumdan beri belayı, musibeti hep üstüme çekerim. Siz de dediniz ki gelecek bela senden gelsin. Ve senin söylediğin doğrulardan gelsin. Allah bizi utandırmasın kardeşlerim.